Ekranda durmakta olan bir araba görüyorsunuz. Araba birazdan hareket etmeye başlayacak. Farklı anlarda bu arabanın fotoğrafını çektiğimizi varsayalım. Örneğin t eşittir 2 saniye, t eşittir 4 saniye ve t eşittir 6 saniyede fotoğraflar çekeceğiz. Şimdi de gelin fotoğraflara bir göz atalım. Bu t eşittir 2 saniye, bu t eşittir 4 saniye, t eşittir 6 saniyede, bu da t eşittir 8 saniye. Arabanın her 2 saniyede kat ettiği mesafenin artmakta olduğunu görüyorsunuz, değil mi? Bu arabanın hızının da değişmekte olduğu anlamına gelir. İsterseniz hızın değişmekte olduğu, hatta artmakta olduğu bu hareketi görselleştirmeyi deneyelim. Evet, bunu bir konum zaman grafiği aracılığıyla yapmaya ne dersiniz? Bu grafiğin x ekseninde zaman olur. 2, 4, 6 ve 8 saniyeye işaretleyelim. Az önce de dediğim gibi şimdi de arabanın konumlarını bulmamız gerek. T eşittir 0'da araba durmaktaydı. Arabayı orijin noktasına koyuyorum. İkinci saniyede arabanın nerede olduğunu bulmak için bir bakalım. Bu hizaya alıyorum. Evet, araba burada bir yerde olur. T eşittir 4'e geldiğimizde araba burada olacak. T eşittir 6'da burada ve son olarak t eşittir 8'de de burada olacak. Y eksenine de konumları yerleştirelim. Bu arada bunun arabanın t eşittir 2 saniyede 40 metrede ya da t eşittir 4 saniyede 80 metrede olduğu anlamına gelmediğinin de altını çizmek istiyorum. Bunları y eksenine ölçeklendirmek için yerleştirdim. Anlaştık mı? Arabanın bu 4 farklı andaki konumlarını birleştirmek istersek ne gibi bir şekilde karşılaşırız dersiniz? Kesikli çizgileri sileyim ki kafanız karışmasın. Birleştiriyorum. Böyle, böyle, böyle ve böyle. Doğrunun dümdüz olmadığını görüyorsunuz, değil mi? Yani arabaların arasında kalan doğrular düz. Ancak doğruların hepsinin eğimlerinin farklı olduğunu söylemek mümkün. Bakın, bu doğrunun eğimi farklı. Burada da bir doğru var ama bu doğrunun eğimi bunun eğiminden büyük. Benzer şekilde bu doğruların eğimleri de kendilerinden önce gelen doğrunun eğiminden büyük. İsterseniz aynı şeyi birer saniye aralıkla yapalım. Evet, bu defa arabanın fotoğrafını daha sık çekeceğiz ve arabanın her bir saniyelik aralıklarda ne kadar ilerlediğini inceleyeceğiz. Bunu yapınca yine 8 saniye içinde arabanın konumlarının bu şekilde olacağını buluruz. Konumları bir önceki gibi birleştirecek olursak yine düz doğrular elde edeceğiz ve doğruların eğimleri giderek artan eğimler olacak. Yalnız bu defa elde ettiğimiz doğrunun bir bütün olarak diğerinden daha düz olduğunu fark ettiniz mi? Doğrular her bir saniyede bir eğimlerini arttırsa da doğruyu bir bütün olarak düşündüğümüzde bu eğim geçişleri ilk doğruya göre çok fark edilmiyor.
Zaman aralığını azaltmaya ve fotoğraf çekmeye devam edersek ve elimizdeki fotoğraf makinesinin de çok hızlı olduğunu düşünürsek, arabanın neredeyse saliselerden de küçük aralıklarla fotoğrafını çekebiliriz. 0,00002 saniye gibi aralıklardan bahsediyorum. Sonrasında konumları birleştirdiğimizde dümdüz ya da bu şekilde geçişleri olmayan bir grafik elde edebiliriz. İşte bunun gibi. Bu konum zaman grafiği arabanın ya da herhangi bir cismin hızının nasıl değiştiğini anlamamıza yardımcı olur. Örneğin bu arabanın hızının arttığını söyleyebiliriz. Peki, elimizde şuna benzeyen bir durum olsaydı ne olurdu dersiniz? Bahsedeceğim senaryo az öncekinin tam tersi. İsterseniz hemen videoyu durdurun ve eğrinin şeklinin bu defa neye benzeyeceğini kendi kendinize belirlemeye çalışın. Denediniz mi? Buradaki arabanın her 2 saniyede bir kat ettiği mesafenin azaldığını görebiliyorsunuz, değil mi? Arabanın her 2 saniyede bir kat ettiği mesafe giderek azalıyor. Aralıklar sürekli olarak eşit olduğuna göre buradan arabanın hızının azalmakta olduğu sonucunu çıkarabiliriz. Hız sabit değil ancak artmıyor, azalıyor. Anlaştık mı? Ek olarak t eşittir 0 anında arabanın bir hızı olduğunu, yani durmadığını da söylemem lazım. Evet, arabanın bir ilk hızı olduğuna göre sürenin sonuna geldiğinde hızının 0 olacağını biliyoruz. Araba en sonunda duracak. Sanırım bu konuda anlaştık, öyle değil mi? Bu hareketi grafik üzerinde göstermek istersek yine aynı yöntemi kullanarak arabanın her 2 saniyede bir konumunun ne olduğunu bulup bu noktaları grafik üzerinde işaretleyebiliriz. Hemen yapalım. İşte araba konumları. T eşittir 2'de burası, T eşittir 4'te burası, T eşittir 6'da burası ve T eşittir 8'de de burası. Konumları birleştirmeyi deneyeceğiz. Ancak bu zaman aralıklarının küçüldüğünü düşünürsek çok daha fazla sayıda fotoğraf çekebiliriz, öyle değil mi? Bu anlardaki konumu da grafik üzerinde göstereceğiz. Ve bu konumları birleştirdiğimizde, yani tam olarak ekranda hepsini görmesek de birleştirdiğimizi varsayarsak işte böyle bir eğri elde ederiz. Arabayı siliyorum. Ekranda gördüğünüz mavi eğri hızın sabit olduğunu değil, azalmakta olduğunu gösteriyor. Peki bu durumda hızdan nasıl bahsedebiliriz? Bir başka deyişle hız sabit bir şekilde değişiyorsa değerini nasıl belirleyeceğiz ki? En azından buraya düz bir doğru eklersek hızın değişmediğini biliyoruz, öyle değil mi? Yani hız sabitti. Hızı hesaplamak için de düz doğrunun eğimini kullandığımızı hatırlıyor olmalısınız. Örneğin bu noktayı ele alalım. Bu nokta x2 virgül y2 noktası olsun. Burası da x1 virgül y1. Bu doğrunun eğimini y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 olarak hesaplarız.
Bunu delta y bölü delta x olarak da ifade edebiliriz. Buradan y'deki değişimin x'teki değişime oranını elde ederiz ve söz konusu bir konum zaman grafiği olduğunda ortalama hızı elde etmiş oluruz. Bunu delta x bölü delta t olarak da yazabilirim. Grafik düz bir doğru olduğunda hız sabittir. Başka bir deyişle arabanın hızı her zaman aynıdır. Değişmediği için de ortalama hızdan bahsedebiliriz. Peki söz konusu olan bir eğri olduğunda ortalama hızdan nasıl bahsedebiliriz? Şu ikisini sileceğim. Şimdi diyelim ki 5 saniyelik bir delta t'de ya da zaman aralığındaki ortalama hızı bulmak istediğimizi düşünelim. Burada delta t 5 olacak. Delta x ise t eşittir 8'deki konum eksi t eşittir 3'teki konum. Şöyle göstereyim. Bakın burası delta x. Burası da delta t. Delta t'nin 5 olduğunu söylemiştik. Delta x için de 160 eksi 40'tan 120 elde edeceğiz. Bu arada t eşittir 8'deki konumun 160 olmayabileceğini de eklemek istiyorum. İşlerimizi kolaylaştırmak için bunların böyle olduğunu varsayacağız. 160 değil 140 ya da 150 de olabilirdi. Benzer şekilde t eşittir 3 olduğundaki konumda 40'tan küçük ya da 40'tan büyük bir değer alabilir. Biz bu zaman aralığındaki ortalama hızı bulmak istiyoruz. Delta x bölü delta t de bize bu doğrunun eğimini verir. O halde t eşittir 3 ile t eşittir 8 arasındaki ortalama hızın delta x bölü delta t demiştik, 120 bölü 5'ten 24'e eşit olduğunu buluruz. 24 metre bölü saniye. T eşittir 3 ile t eşittir 8 arasındaki ortalama hız 24 metre bölü saniyeymiş. Farklı bir zaman aralığını da değerlendirebiliriz. Örneğin bu defa zaman aralığının 4 saniye olduğunu düşünelim. T eşittir 3 ile t eşittir 7. Bu durumda da işte şu doğrunun eğimini bulmamız gerek. Burası delta x, burası da delta t. 120 eksi 40, 80 eder. Delta t de 7 eksi 3'ten 4'e eşit olacak. Delta x bölü delta t 80 bölü 4 yani 20 metre bölü saniyedir. Farklı zaman aralıklarında farklı ortalama hızlar elde ettiğimizi gördünüz değil mi? Biri 24 metre bölü saniye, diğeri 20 metre bölü saniye. Benzer şekilde zaman aralığı 2 saniye olsaydı ortalama hız da farklı olacaktı. Bu arada hangi zaman aralığını değerlendirdiğimiz de önemli. Örneğin 4 saniyelik zaman aralığını t eşittir 1 ile t eşittir 5 arasında değerlendirmiş olsaydık yine farklı bir ortalama hız elde ederdik. Anlaştık mı?
Bu arada anlatacaklarım henüz bitmedi arkadaşlar. Eğriler söz konusu olduğunda hızdan bahsetmenin bir yolu daha vardır. Eğrilerin bir özelliği de hızın her an yani sürekli olarak değişmesidir. Bu yüzden de ortalama hızdan bahsetmek bize hız hakkında fikir verebilir. Ancak arabanın belirli bir andaki hızının ne olduğunu bilemeyiz. Örneğin t eşittir 3'teki hızın ne olduğunu bulmak istediğimizde ortalama hızı kullanamayız. Ancak burada olduğu gibi zaman aralığını küçülttüğümüzde, örneğin 5 saniyeden 4 saniyeye gittiğimizde bu nokta şu noktaya yaklaşır. Aralığı bu şekilde küçültmeye devam ettiğimizde, yani delta t'yi sıfıra yaklaştırdığımızda çok ama çok küçük bir değerden bahsediyorum. Neredeyse sıfıra eşit olan bir aralık gibi düşünün. İşte o zaman bu iki nokta birbirine çok daha fazla yaklaşır. Delta t neredeyse sıfır olduğunda da üst üste gelirler, yani örtüşürler. Bu durumda çizeceğiniz doğrular eğriye iki noktada değil, yalnızca bir noktada temas eder. O halde t eşittir 3'teki hızın ne olduğunu bulmak istersek, bu doğrunun eğimini bulmamız gerekir. Eğriye tek bir noktada değen ya da teğet olan kırmızı doğruyu görüyorsunuz, değil mi? Ve işte bunun gibi belirli bir andaki hızı da anlık hız olarak adlandırırız. Bu kavramı diğer videolarda daha detaylıca inceleyeceğiz.